Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir modelin anlatımını birlikte göreceğiz. Bugünkü modelim iki ilmek ve katlarından oluşuyor. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde iki ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben on altı ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün ön yüzü. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonra iki ilmek sayıyorum. İki ilmeğin bittiği yerden ara boşluğundan yeni bir tane ilmek çıkartıyorum. İpimi bir kez şişime doluyorum ve ara boşluğuna girdiğim bu iki ilmeği düz örerek topluyorum. İki ilmekten üç tane ilmek elde ettim, bıraktım. Tekrar iki ilmek sayıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkarttım. İpimi de şişime bir kez doladım ve bu iki ilmeği beraber düz örerek topladım. üç tane ilmek elde ettim. Sıra boyunca ön yüzdeyim ve her iki ilmeğin bittiği ara boşluğundan yeni bir ilmek alıyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum ve ara boşluğuna girdiğim bu iki ilmeği düz örerek topluyorum. Son iki ilmeğim kaldı. İki ilmeğin bittiği yerden ara boşluğundan yeni bir ilmek aldım. Bir kez ipimi şişime doladım ve ara boşluğuna girdiğim iki ilmeği düz örerek topladım. Kenar ilmeğini örerek sıramı bitirdim. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi ön tarafa geçirdim. Bakın ilmeklerim üçerli gruplar halinde. Bu üçerli ilmeklerin tam ortasındaki kalan ilmeği diğer ilmeğin üzerinden atlattım. Örmeden diğer şişime aktardım. Kalan iki ilmeği ters örerek topladım. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Bu üç ilmeğin tam ortasındaki kalan ortadaki ilmeği diğer ilmeğin üzerinden atlattım. Örmeden diğer şişime aldım. Kalan iki ilmeği beraber ters örerek topladım. Her defasında tam ortadaki ilmeği örmeden diğer şişime aktarıyorum. Kalan iki ilmeği ters örerek topluyorum.
Tam ortadaki ilmeği örmeden diğer şişime aktarıyorum. Kalan iki ilmeği ters örerek topluyorum. Bu şekilde örgümüzün arka sırasında ilmek sayısını tekrar eski haline getirmiş oluyoruz. Tam ortadaki ilmeği örmeden diğer şişime aktardım. Kalan iki ilmeği birlikte ters örerek topladım. Kenar ilmeğini ters örerek sıramı bitirdim. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimi bu defa kaydırarak uygulamam gerekiyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz olarak ördüm. Sonra iki ilmek sayıyorum. İki ilmeğin bittiği yerden ara boşluğundan yeni bir ilmek alıyorum. İpimi şişime doluyorum ve bu iki ilmeği düz örerek topluyorum. Böylece iki modelin tam ortasındaki bölüme yeni model uygulamış oluyoruz ve modelimizi kaydırarak tekrarlamış oluyoruz. İki ilmeğin bittiği yerden yeni bir ilmek çıkarttım. İpimi şişime doladım ve bu iki ilmeği düz örerek topladım. Sadece ilk başlangıçta kenar ilmeğinden sonra bir tane düz ilmek örüyoruz ve aynı işlemi uyguladığımız zaman model kendiliğinden kayarak tekrarlanmış oluyor. Son kalan ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğini ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek ters olarak ördüm. Sonraki üçerli ilmek ilmeklerin olduğu gruba geldim. Şimdi bu üçerli ilmeklere gelince ipimi kendi tarafıma alıyorum. Tam ortadaki kalan ilmeği örmeden diğer şişime aktarıyorum. Kalan iki ilmeği beraber ters örerek topluyorum. Tam ortadaki ilmeği örmeden diğer şişime aktarıyorum. Kalan iki ilmeği ters örerek topluyorum. Bir önceki modelle aynı işlemi yapıyorum. Sadece her defasında modeli kaydırmamız gerekiyor.
Ortadaki ilmeği örmeden diğer şişime aktardım. Kalan iki ilmeği beraber ters örerek topladım. Son kez aynı şekilde tam ortadaki ilmeği örmeden diğer şişime aktardım. Kalan iki ilmeği ters örerek topladım. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Kalan ilmeğimi kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şimdi bundan sonrasında ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğinden sonraki iki ilmeğin bittiği ara boşluğundan girerek yeni bir ilmek çıkartıyorum ve ilk başlangıçtaki modeli tekrarlayarak devam ediyorum. Modelimin ilerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Ajuru olmayan, böyle herhangi bir deliği bulunmayan, tam böyle kışlık bir örgü modeli olarak kullanabilirsiniz. Benim kullandığım ipim oldukça kalın, orta kalınlığın üzerinde bir ip. dört numarada şiş kullanarak modelimi çalıştım. İlerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Burası da örgümün arka tarafı. Kullanacağınız ip ve şiş kalınlığına göre modelin görünümü de değişecektir. Her kalınlıkta iple model farklı bir görünüme sahip olacaktır. Bu arada her kalınlıkta bir ip bu modele uygun olabilir. İstediğiniz ipi tercih ederek çalışabilirsiniz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.